Merhaba arkadaşlar, birçok web sitesi, birçok internet sitesi on üç Nisan'da okulların sonlanacağını, yani okulların on üç Nisan'da tam anlamıyla tamamen kapanacağını söylüyor. Peki bu doğru mu değil mi? Şu anda önünde de bir, e, web sitesi açık bununla alakalı. on üç Nisan'da okulların kapanacağını belirtiyor. Bu web sitesine de bakacağız. Yalan mı değil mi? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle şöyle bir söyleyelim ki, e, bu önümde şu anda bir internet sitesi açık ve bu internet sitesinde okullar tamamen kapatılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı ve Bilim Kurulu yüz yüze eğitimi sonlandırma tarihini on üç Nisan olarak belirledi diyor. Peki bu doğru mu değil mi? Arkadaşlar şunu söylememiz gerekiyor ki ne Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ne Ziya Selçuk'tan şu anda böyle bir haber yok. Yani biz tam anlamıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi açıklamalarına baktığımız için şu anda bu habere doğru veya yalan diyemeyiz. Yani şunu söylememiz gerekiyor ki on üç Nisan'da tamamen okulların kapanma ihtimali de var. Neden diye sorarsanız, e, şu anda tam kapanma da gündemde açıkçası. E, tam kapanma olursa zaten okullar kapanacak veya okullar tam kapanma olmasa da okulların on üç Nisan'da kapanma ihtimali var zaten. Bunu sizlere belirtmiştik. Ama şu anda ne Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ne de Ziya Selçuk'tan resmi bir açıklama gelmediği için bu internet sitesinde yazan habere doğru diyemeyiz veya yalan da diyemeyiz. Çünkü on üç Nisan'da eğer okullar ertelenirse veya okullar kapanırsa, e, bu, e, yazan haber doğru çıkacak. Ama dediğimiz gibi şu anda resmi bir yazı, resmi bir açıklama olmadığı için biz buna doğru demiyoruz. O nedenle bütün arkadaşlarımızı uyarıyorum ki internet sitesinde şu anda on üç Nisan'da okullar kapanacak, e, yazılan haberlere, e, şu anda bunlara inanmayınız. Çünkü bununla alakalı resmi bir açıklama yok arkadaşlar. Tabii ki resmi bir açıklama gelirse biz sizlere hemen bilgilendireceğiz. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.